Evrenin büyük planında her zorluk bir fırsattır. Kadim bilgelik der ki, taş yontulmadan heykel olmaz. Sizce de hayatınızdaki engeller aslında sizi şekillendiren ilahi bir zanaatkarın eseri olabilir mi? Bu yolculukta karşılaştığınız zorlukların ardındaki derin anlamı keşfedecek, evrenin size fısıldadığı mesajları çözeceksiniz. Kaderinizin pusulası elinizde, yeter ki okumayı bilin. Hazır mısınız? Evrenin sizin için hazırladığı muhteşem planı birlikte çözmeye başlıyoruz. Evren, bizimle sürekli iletişim halindedir ancak çoğu zaman bu mesajları fark etmeyiz. Hayatımızdaki senkronizasyonlar, tesadüf gibi görünen olaylar ve tekrarlayan sayılar aslında evrenin bize rehberlik etme çabasıdır. Bu işaretler, kişisel gelişimimiz ve yaşam amacımızla derinden bağlantılıdır. Senkronizasyonlar, Jung'un anlamlı tesadüfler olarak tanımladığı olaylardır. Örneğin, bir arkadaşınızı düşünürken aniden ondan bir mesaj almanız veya uzun süredir aradığınız bir kitabı tam ihtiyacınız olduğu anda bulmanız gibi. Bu deneyimler, evrenin sizinle uyum içinde olduğunu ve sizi doğru yöne yönlendirdiğini gösterir. İşaretleri fark etmek için mindfulness pratiği yapmak önemlidir. Günlük yaşamınızda birkaç dakika ayırıp çevrenizi daha dikkatli gözlemleyin. Belki bir kuşun ötüşü size bir şey hatırlatacak veya bir reklam panosu tam aradığınız cevabı sunacak. Bu farkındalık egzersizi, evrenin mesajlarına daha açık hale gelmenizi sağlar. Tekrarlayan sayılar veya semboller de evrenin dilidir. 11-11 gibi çift sayıları sık sık görüyorsanız, bu bir uyanış çağrısı olabilir. Veya sürekli karşınıza çıkan bir hayvan figürü, size iletilmek istenen bir mesajın taşıyıcısı olabilir. Türk kültüründe, örneğin, baykuş görmenin bilgelik ve sezgi gücüyle ilişkilendirilmesi gibi, her kültürün kendi sembolik anlamları vardır. Rüyalar da evrenin bizimle iletişim kurduğu güçlü bir kanaldır. Eski Türk şamanizm geleneğinde rüyalar, ruhsal dünya ile bağlantı kurmanın bir yolu olarak görülürdü. Rüya günlüğü tutmak, bu mesajları anlamak için etkili bir yöntemdir. Rüyalarınızı not edin ve tekrarlayan temalar veya semboller arayın. Ancak bu işaretleri yorumlarken dikkatli olmalıyız. Bazen bir işaret sandığımız şey, sadece kendi zihnimizin bir yansıması olabilir. İşaretleri doğru yorumlamak için içsel sessizliği dinlemek ve sezgilerimize güvenmek önemlidir. Mevlana'nın dediği gibi, ne aradığını bilirsen, ne bulduğunu da bilirsin. Evrenin dilini anlamak, yaşamımıza daha derin bir anlam ve yön katar. Bu farkındalık, bizi daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu hissettirir ve yaşam yolculuğumuzda bize rehberlik eder.
Her gün, evrenin size özel mesajlarına açık olun ve bu işaretleri takip etme cesaretini gösterin. Unutmayın, evren size en uygun yolu göstermek için sürekli çaba sarf ediyor. Bu kozmik iletişimi anlamak, sadece kişisel gelişimimiz için değil, çevremizdeki dünya ile daha derin bir bağ kurmak için de önemlidir. Evrenin dilini öğrendikçe, yaşamın akışıyla daha uyumlu hale gelir ve kendimizi daha büyük bir amacın parçası olarak görmeye başlarız. Hayat yolculuğumuzda karşılaştığımız zorluklar, çoğu zaman bizi yıldıran ve motivasyonumuzu düşüren engeller gibi görünür. Ancak, evrenin planında bu zorlukların derin ve anlamlı bir amacı vardır. Her engel, aslında kişisel gelişimimiz için bir fırsattır. Antik Türk atasözü der ki, demir tavında dövülür. Bu söz, zorlukların bizi şekillendirme ve güçlendirme rolünü mükemmel bir şekilde özetler. Tıpkı demirin ateşte şekillendirilmesi gibi, biz de hayatın zorluklarıyla karşılaştıkça form alır ve güçleniriz. Zorluklar, genellikle konfor alanımızdan çıkmamızı gerektirir. Bu, yeni beceriler öğrenmemize, farklı bakış açıları geliştirmemize ve karakterimizi güçlendirmemize yol açar. Örneğin, iş hayatında karşılaşılan bir engel, bizi daha yaratıcı çözümler bulmaya iter ve problem çözme yeteneklerimizi geliştirir. Ayrıca zorluklar bize gerçek önceliklerimizi hatırlatır. Bir sağlık sorunu, hayatımızdaki gerçekten önemli şeylere odaklanmamızı sağlayabilir. Veya bir ilişkideki zorluk, kendimizi daha iyi anlamamıza ve daha sağlıklı iletişim becerileri geliştirmemize yardımcı olabilir. Sufi öğretisi, zorluklara bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini söyler. Mevlana'nın ünlü sözüyle, dert ile devayı, gül ile dikeni, sevinç ile kederi beraber yaratan Allah, dert verirse dermanını da verir. Bu perspektif, zorlukların içinde her zaman bir çözüm veya öğrenme fırsatı olduğunu hatırlatır. Zorluklar aynı zamanda sabır ve dayanıklılık erdemlerini geliştirmemize yardımcı olur. Hayatta karşılaştığımız engeller bizi daha güçlü ve daha bilge kılar. Nasreddin Hoca'nın hikayelerinde olduğu gibi, bazen en zor durumlar bile içinde bir bilgelik dersi barındırır. Evrenin planında her zorluk bizi bir sonraki seviyeye taşıyan bir basamaktır. Bu zorlukları aşarken kendi potansiyelimizin farkına varırız. Belki de daha önce hiç bilmediğimiz yeteneklerimizi keşfederiz. Bu keşif süreci, kişisel gelişimimizin ve ruhsal yolculuğumuzun önemli bir parçasıdır. Zorlukların bize sunduğu bir diğer hediye de, empati ve anlayış geliştirmemize olan katkısıdır.
Kendi mücadelelerimiz sayesinde başkalarının yaşadığı zorlukları daha iyi anlayabilir ve onlara destek olabiliriz. Bu da toplumsal bağlarımızı güçlendirir ve daha şefkatli bir dünya yaratmamıza yardımcı olur. Sonuç olarak, hayatın zorluklarını bir lanet değil, bir lütuf olarak görmek önemlidir. Her zorluk, içinde bir ders, bir fırsat ve bir dönüşüm potansiyeli taşır. Evrenin planında bu zorluklar bizi daha yüksek bir bilince ve daha derin bir anlayışa taşıyan araçlardır. Zorluklarla karşılaştığınızda kendinize sorun. Bu deneyim bana ne öğretmeye çalışıyor? Bu durumdan nasıl daha güçlü ve bilge çıkabilirim? Unutmayın, en karanlık geceler bile eninde sonunda şafağa kavuşur. Zorlukların içindeki gizli hikmeti keşfettikçe yaşamın akışıyla daha uyumlu hale gelir ve evrenin sizin için hazırladığı muhteşem planın bir parçası olduğunuzu daha derinden hissedersiniz. Evrenin planında her birimizin keşfedilmeyi bekleyen eşsiz bir potansiyeli vardır. Bu potansiyel sadece yeteneklerimizle sınırlı değil, aynı zamanda kim olduğumuz ve dünyaya ne katabileceğimizle ilgilidir. Kişisel potansiyelimizi keşfetmek, evrenin bizim için tasarladığı yolu bulmak anlamına gelir. Potansiyelimizi keşfetmenin ilk adımı kendimizi tanımaktır. Antik Yunan filozofu Sokrates'in dediği gibi, kendini bil. Bu, güçlü yanlarımızı, tutkularımızı ve değerlerimizi anlamayı gerektirir. Günlük tutmak, meditasyon yapmak veya düzenli olarak kendimize zaman ayırmak, bu iç yolculukta bize yardımcı olabilir. Türk kültüründe nefs muhasebesi olarak bilinen öz değerlendirme pratiği, kişisel potansiyelimizi keşfetmede önemli bir rol oynar. Her gün birkaç dakika ayırıp, yaptıklarımızı, düşüncelerimizi ve duygularımızı gözden geçirmek, bizi daha derin bir öz farkındalığa götürür. Potansiyelimizi keşfetmek aynı zamanda korkularımızla yüzleşmeyi de gerektirir. Çoğu zaman gerçek potansiyelimizi korkularımız ve sınırlayıcı inançlarımız engeller. Rumi'nin dediği gibi, dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Çünkü bu sözler, geçmiş deneyimlerimizin ve korkularımızın bizi sınırlamasına izin vermememiz gerektiğini hatırlatır. Potansiyelimizi keşfetmenin bir diğer yolu da yeni deneyimlere açık olmaktır. Konfor alanımızdan çıkmak, yeni beceriler öğrenmek ve farklı perspektifler kazanmak, gizli yeteneklerimizi ortaya çıkarabilir. Belki de hiç denemediğiniz bir sanat dalı veya spor, sizin için yeni bir tutku haline gelebilir. Evrenin size verdiği işaretlere dikkat etmek de potansiyelinizi keşfetmenin bir yoludur. Hayatınızda tekrar eden temalar, sizi heyecanlandıran fikirler veya içinizde bir kıvılcım uyandıran aktiviteler, potansiyelinizin işaretçileri olabilir.
Bu işaretleri takip etmek sizi gerçek amacınıza yaklaştırır. Potansiyelimizi keşfederken başkalarının beklentilerinden ziyade kendi iç sesimizi dinlememiz önemlidir. Toplumun veya ailemizin beklentileri bazen gerçek potansiyelimizi gölgeleyebilir. Kendi değerlerimiz ve tutkularımızla uyumlu bir yol seçmek, uzun vadede bizi daha tatmin edici bir yaşama götürür. Unutmayın ki, potansiyelinizi keşfetmek bir süreçtir. Bu yolculukta sabırlı olmak ve kendinize karşı şefkatli davranmak önemlidir. Bazen yanlış yollara sapabilir veya başarısızlıkla karşılaşabiliriz. Ancak bu deneyimler de potansiyelimizi keşfetme sürecinin değerli parçalarıdır. Son olarak, potansiyelinizi keşfetmek sadece kendiniz için değil, aynı zamanda dünya için de önemlidir. Herkes kendi benzersiz yeteneklerini ve tutkularını keşfedip geliştirdiğinde, toplum olarak daha zengin ve daha uyumlu bir hale geliriz. Sizin potansiyeliniz, evrenin büyük planının önemli bir parçasıdır. Kendinizi keşfetme yolculuğunuzda cesur olun. İç sesinizi dinleyin, tutkularınızın peşinden gidin ve potansiyelinizi gerçekleştirmek için adımlar atın. Unutmayın, evren sizin başarınız için gereken her şeyi zaten içinize yerleştirmiştir. Tek yapmanız gereken bu içsel hazineyi ortaya çıkarmaktır. Evrenle uyum içinde yaşamak, modern hayatın karmaşası içinde unuttuğumuz, ancak ruhsal ve fiziksel sağlığımız için hayati öneme sahip bir beceridir. Bu uyum, sadece doğayla bütünleşmek değil, aynı zamanda kendi iç dünyamızla ve çevremizdeki enerjiyle de uyumlu olmak anlamına gelir. Evrenle uyum içinde hareket etmenin ilk adımı farkındalıktır. Mindfulness pratiği, bu farkındalığı geliştirmemize yardımcı olur. Günlük hayatımızda birkaç dakika ayırıp nefesimize, duygularımıza ve çevremizdeki dünyaya odaklanmak, bizi şimdiki ana getirir ve evrenle olan bağlantımızı güçlendirir. Türk tasavvuf geleneğinde fena fillah kavramı, kişinin benliğini evrensel bilinçle birleştirmesi anlamına gelir. Bu duruma ulaşmak için egonun sınırlarından kurtulmak ve daha büyük bir bütünün parçası olduğumuzu kabul etmek gerekir. Günlük hayatımızda bu anlayışı uygulamak, bencillikten uzaklaşıp daha empatik ve uyumlu bir yaşam sürmemizi sağlar. Doğayla düzenli temas halinde olmak, evrenle uyumumuzu artırmanın etkili bir yoludur. Ağaçların altında yürümek, deniz kenarında oturmak veya yıldızlı gökyüzünü seyretmek gibi basit aktiviteler, bizi doğanın ritmiyle yeniden bağlantıya geçirir.
Bu bağlantı, stres seviyelerimizi düşürür ve iç huzurumuzu artırır. Evrenle uyum içinde yaşamak, aynı zamanda yaşamın akışına güvenmek anlamına gelir. Bazen olaylar istediğimiz gibi gelişmeyebilir. Ancak evrenin daha büyük bir planı olduğuna inanmak, zorluklarla başa çıkmamızı kolaylaştırır. Rumi'nin dediği gibi, sen kendini küçük bir şey sanıyorsun, oysa içinde koca bir alem gizli. Sezgilerimizi dinlemek ve içgüdüsel bilgeliğimize güvenmek, evrenle uyumlu hareket etmenin bir başka önemli yönüdür. Modern yaşamın gürültüsü içinde bu iç sesi duymak zor olabilir. Ancak meditasyon ve sessizlik pratikleri, içsel rehberliğimizi duymamıza yardımcı olur. Evrenle uyum içinde yaşamak, aynı zamanda başkalarıyla ve çevremizle olan ilişkilerimizi de etkiler. Empati ve şefkat pratiği, bizi diğer insanlarla ve tüm canlılarla daha derin bir bağlantıya sokar. Bu bağlantı hissi, evrenin bütünlüğünü daha derinden anlamamızı sağlar. Günlük rutinlerimizi doğanın ritmiyle uyumlu hale getirmek de önemlidir. Güneşin doğuşuyla uyanmak, mevsimsel yiyecekler tüketmek ve ay döngülerine dikkat etmek gibi pratikler bizi doğal döngülerle uyumlu hale getirir. Evrenle uyum içinde hareket etmek, aynı zamanda kendi enerjimizi yönetmeyi de içerir. Negatif düşünce ve duygularımızı fark edip, bunları dönüştürmek için çaba göstermek, sadece kendi iç huzurumuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda çevremizdeki dünyayı da olumlu yönde etkiler. Sonuç olarak, evrenle uyum içinde yaşamak, sürekli bir uygulama ve farkındalık gerektirir. Bu yolculukta kendinize karşı sabırlı ve şefkatli olun. Her gün, evrenin ritmiyle daha fazla uyum içinde olmak için küçük adımlar atın. Unutmayın, siz zaten evrenin ayrılmaz bir parçasısınız. Yapmanız gereken tek şey, bu doğal bağlantıyı hatırlamak ve ona göre yaşamaktır. Evrenin planını çözmek ve gerçekleşmeye giden yolculuğumuzda kişisel dönüşüm kaçınılmazdır. Bu dönüşüm süreci genellikle 7 aşamadan geçer. Bu aşamaları anlamak, kendi yolculuğumuzda nerede olduğumuzu görmemize ve ileriye doğru adımlar atmamıza yardımcı olur. Uyanış. Bu ilk aşama genellikle bir kriz veya önemli bir yaşam olayıyla tetiklenir. Kişi, mevcut yaşam tarzının veya inançlarının artık işe yaramadığını fark eder. Bu, rahatsız edici ama aynı zamanda heyecan verici bir farkındalıktır. Türk mutasavvıf Yunus Emre'nin "İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir" sözü, bu uyanış sürecini güzel bir şekilde özetler. İnkar ve direnç. Uyanıştan sonra genellikle bir inkar dönemi gelir. Kişi, alışkanlıklarını ve eski yaşam tarzını bırakmakta zorlanır. Bu aşama zor olabilir, ancak dönüşüm için gereklidir.
Keşif. Bu aşamada kişi, yeni fikirler ve yaşam tarzları aramaya başlar. Farklı felsefeleri, spiritüel öğretileri veya kişisel gelişim yöntemlerini keşfeder. Bu, heyecan verici bir dönemdir ve kişi kendini yeniden tanımlamaya başlar. Kabul ve teslim. Keşif döneminden sonra kişi yeni gerçekliğini kabul etmeye başlar. Bu, eski benliği bırakma ve yeni olasılıklara açılma sürecidir. Mevlana'nın "Hamdım, piştim, yandım" sözleri bu dönüşüm sürecini mükemmel bir şekilde anlatır. Entegrasyon. Bu aşamada kişi yeni öğrendiklerini ve keşfettiklerini günlük yaşamına entegre etmeye başlar. Bu, teori ile pratiği birleştirme sürecidir ve genellikle zorluklarla doludur. Uygulama. Artık kişi, yeni bilgi ve anlayışını aktif olarak yaşamına uygulamaya başlar. Bu, daha bilinçli kararlar almayı, yeni alışkanlıklar oluşturmayı ve eski davranış kalıplarını değiştirmeyi içerir. Yayılma ve hizmet. Son aşamada, kişi kendi dönüşümünü tamamlamış ve artık başkalarına yardım etmeye hazır hale gelmiştir. Bu, bilgeliği ve deneyimi paylaşma, topluma katkıda bulunma ve evrenin daha büyük planında aktif bir rol oynama aşamasıdır. Bu 7 aşama doğrusal bir süreç değildir. Kişi, farklı yaşam alanlarında, farklı aşamalarda olabilir ve bazen bir aşamadan diğerine geri dönebilir. Önemli olan, bu süreci bir yolculuk olarak görmek ve her aşamanın değerini anlamaktır. Dönüşüm süreci boyunca sabır ve öz şefkat kritik öneme sahiptir. Kendinize karşı nazik olun ve her aşamanın kendi zamanını aldığını unutmayın. Ayrıca bu yolculukta yalnız olmadığınızı hatırlamak önemlidir. Etrafınızdaki destek sistemlerini kullanın ve gerektiğinde yardım istemekten çekinmeyin. Her birimizin dönüşüm yolculuğu benzersizdir. Ancak bu 7 aşama evrensel bir harita sunar. Bu haritayı kullanarak kendi yolculuğunuzda nerede olduğunuzu anlayabilir ve bir sonraki adımınızı daha bilinçli bir şekilde atabilirsiniz. Unutmayın, dönüşüm süreci asla bitmez. Her yeni gün, daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşmak ve evrenin planıyla daha derin bir uyum içinde yaşamak için bir fırsattır. Yolculuğunuzun her anını kutlayın ve her deneyimin sizi daha da ileriye taşıdığına güvenin. Evrenin planını çözmek, kendi içsel yolculuğunuzu keşfetmekle başlar. Her zorluk, her senkronizasyon, potansiyelinizi ortaya çıkarmanın bir fırsatıdır. Evrenle uyum içinde yaşamayı öğrendikçe, dönüşümünüzün aşamalarını daha net göreceksiniz. Şimdi, bu bilgeliği hayatınıza uygulamanın zamanı. Kendinize ve etrafınızdakilere karşı daha şefkatli olun. İşaretlere dikkat edin ve içsel sesinizi dinleyin. Bu yolculukta yalnız değilsiniz. Deneyimlerinizi paylaşın, başkalarından öğrenin.
Videomuzu beğenip paylaşarak bu bilgeliği yayın. Abone olarak dönüşüm yolculuğunuzda size eşlik etmemize izin verin. Evrenin sizin için hazırladığı muhteşem planı keşfetmeye hazır mısınız?